Daha doğrusu geçtiğimiz sene ihalesi yapılıp da bu sene de açılışı yapılan 8 ayda tamamlanan modern pazar yerinin halini görüyorsunuz. Karadeniz Ereğli'ye yakışmayan bir pazar yeridir. Belediye burada sınıfta kalmıştır. Ve ne hikmetse kapalı pazar yerinde esnaf tente açmaktadır. Kapalı pazar yerinin içine kar yağmaktadır. Bu nasıl bir pazar yeridir? Bu nasıl bir projedir? Buna aklımız almıyor. Daha evvelki basın toplantılarında da aynı şeyi ifade etmiştim. Belediye pazar yeri konusunda sınıfta kalmıştır. Bunu sizlerin aracılığıyla şu anda da burada göstermek istiyorum. Eregli halkına yapılan bir yanlışlık vardır burada. Eregli halkına yakışmayan bir pazar yeri yapılmıştır. Ve ama daha evvelden de söyledim, yine tekrar ediyorum. Böyle bir pazar yeri olmaz.
Allah'tan kapalı pazar yeri.
2014 yılında yapılacak seçimde Allah bana nasip edecek. Ben belediye başkanı olacağım ve bu pazar yerini yıkacağız. Yenisini modern şekilde yapacağız arkadaşlar. Böyle bir pazar yeri olmaz. Burası bir baraka halinde. Pazar yerini bu şekilde yapmayıp da açık yapsaydı, açık kalsaydı daha iyiydi bence. Kapalı pazar yerinin içinde esnaf tente açmaktadır. Esnaf soğuktan donmaktadır. Eğer belediye yetkililerine de sesleniyorum. Bu işi beceremiyorsanız şimdiden bırakın gidin. Bunu yapacak birileri var. Biz zaten hazırız. Ama eğer ikinci sefer, ikinci yapacağınız pazarında de böyle bir hata yapacaksanız da oraya başlamayın. Buradaki esnafı, buradaki alışveriş yapan insanları, Eregli halkını mağdur etmeyin. Özellikle de belirtmek istiyorum ve belediyede bu konuda tekrar tekrar söylüyorum. Pazar yerinde sınıfta kalmıştır. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa da
Şöyle bir gör.
bir içeride alalım.